Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu mevkidaşı Bahreyn Dışişleri Bakanı ile açıklama yapıyor. İzliyoruz.
Gerçekleştirilmesi ki 23 Mart'ta gerçekleşecek. Yine ikili ticaret hacmimiz de geçen seneye göre, daha doğrusu 2020'ye göre 21'de bir artış var. Biraz Bahreyn lehine açık var ama bu sürdürülebilir bir açık, problem yok. Başka yollarla da biz bunu zaten dengeliyoruz. Ama hedefimiz şu anda 460 milyon dolar olan ticaret hacmimizi 750 milyon dolara çıkarmak. Ne zaman? 2023 yılı sonunda. Aynı şekilde iş konseyi ve ticari heyetlerimizi bir araya getirerek değişik sektörlerde iş birliği imkanlarına bakacağız. Diğer taraftan gayrimenkul ve yatırımlar konusu bu işin içinde. Gümrük ve kaçakçılıkla mücadele. Bunlar hepsi ekonomik işbirliğini ilgilendiren engelleri kaldıracağız ve ticaretimizi, yatırımları inşallah beraberce arttıracağız. Sanayi bölgeleri, üretimler burada oluyor. Yani Bahreyn coğrafi olarak küçük bir ülke ama sanayi üretiminde bakıyoruz. Şöyle bölgedeki ülkelerle kıyasladığımız zaman son derece gelişmiş teknolojilerle üretim yapan bir ülke. Dolayısıyla sanayi bölgelerimiz arasındaki işbirliğini bizim geliştirmemiz lazım. Yenilenebilir enerji. Bugün Veliaht Prens Salman'la da bunu konuştuk. Hem güneş hem rüzgar. Burada da imkanlar var. Hava ulaşımı, sağlık alanında işbirliği, savunma sanayinde alanında işbirliğimizi de geliştirmemiz lazım. Daha orada başlangıçta sayılabiliriz. Diğer körfez ülkeleriyle bu alanda epeyce mesafeler kat ettik. Yine bakanlıklarımızın arasında da, iki Dışişleri Bakanlığı arasında da işbirliği ve eşgüdümü arttırmak istiyoruz. Yani diplomasiden, siyasetten ekonomiye kadar birçok alanda somut adımlar atmamız lazım. Her iki tarafta da güçlü bir siyasi irade var, kararlılık var. Bunların hayata geçirmemiz lazım. Bunun takibini de kardeşim Abdüllatif'le beraber yapacağız inşallah. Turizmi söylemeyi unuttum ama tabii turizm bir Antalyalı olarak unutmamam gerekiyordu. Turizm alanında da işbirliği yapmamız önemli. Bahreyn de önemli bir destinasyon olmaya başladı. Türkiye'de aynı şekilde biz her sene Türkiye'de Bahreynli kardeşlerimizi de misafir etmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Yes, please.
Merhabalar. Sorum kürsüdeki iki bakana olacak. Önce ev sahibi bakandan başlamak istiyorum. Türk Dışişleri Bakanı'yla New York'ta görüştünüz. Kasım'da Türkiye'yi ziyaret ettiniz. Bugün de Türk delegasyonu Manama'da. Bu temaslarda ne gibi somut adımları beklemeliyiz? Ayrıca Türk Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'na bir sorum olacak. Dün Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir füze saldırısı yapıldı. Son dönemde bölgede bu tür saldırıların arttığını görüyoruz. Ne söylemek istersiniz? Teşekkürler.
Can I? حقيقة أولا أشكرك على هذا السؤال، وكذلك يدل على متابعتك لما نقوم به.
Gerçekten teşekkür ediyorum sormuş olduğunuz soruya. Ve özellikle çok takip ettiğinizde, yakından takip ettiğinizin de bir göstergesi sormuş olduğunuz sorunun.
الاتصالات دائما مستمرة،
Zira bizim iletişimimiz halihazırda sürekli yapmakta ve aramızda işbirliği, özellikle iki ülke arasındaki, yani Bahreyn Krallığı ile Türkiye Cumhuriyeti arasında bir işbirliği ve dostane köprülerimiz söz konusu.
توجد جسور بيننا من التعاون بين البلدين، بين مملكة البحرين وجمهورية تركيا، في ظل توجيهات صاحب الجلالة الملك حمد وفخامة الرئيس
Biraz önce Bakan Bey'in de bahsettiği gibi siyasi iradeleri söz konusu ve teveccühleri, aynı zamanda direktifleri söz konusu bizim kralımız ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları ve direktifleri.
رجب طيب أردوغان. نود إلى تعزيز هذه العلاقات، تمتينها، تعميق هذه الجسور وتقويتها في كافة المجالات.
Zira bu ilişkilerimizi derinleştirme ve aramızdaki işbirliğinin de pekişmesi yönünde değişik alanlarda bunu yapmak için elimizden gelen gayretleri yapmaktayız.
فمن خلال اللقاءات المباشرة نستطيع أن نحن نواصل متابعة تنفيذ الاتفاقيات ومذكرات التفاهم التي تم التوقيع عليها، وهي أيضا
Zira karşılıklı olarak da münasebetlerimiz ve ziyaretlerimiz söz konusu. Zira ortaya atmış olduğunuz imzalar neticesinde mutabakat zabıtlarını <clears throat> elle tutulan bir aşamaya getirmek için elimizden gelen gayreti ortaya koymaktayız.
تقدير مذكرات التفاهم والاتفاقيات التي تم
Ve iki ülke arasında anlaşmalar da söz konusu ve bunda mutlaka cereyan edilmesi gerekiyor.
التوقيع عليها على مدار 50 سنة من العلاقات الدبلوماسية بين البلدين.
Ve bu kesinlikle diplomatik ilişkiler söz konusu iki ülke arasında ve bunun da neticesinde bu mutabakatlar ortaya koyuldu.
وكذلك توجد أفكار وبعض المقترحات التي نريد أن نعمل عليها ونؤسسها ونضعها في إطارها القانوني والتشريعي من جهة مذكرات تفاهم والاتفاقيات.
Tabii ki bazı öneriler, bazı fikirler ortaya kondu ve bu fikirler üzerinde çalışmalarımız söz konusu. Belli çerçeveler, kanunsal diyebileceğimiz yasal çerçeveler içerisinde oturtulan mı, yani mutabakat zaptından ya da anlaşma şeklinde mi olacak şeklinde ve karşılıklı olarak da bunu nasıl yapacağımızla ilgili ortaya koyacağımız bir eylem planı, ortak bir eylem planı ekonomik anlamdaki kalkınmanın pekişmesi yönünde ve ileriki zamanlarda gelecek haftadan itibaren bunu müzakere edeceğiz.
أمامنا أهداف مشتركة. قدم الجانب التركي خطة للعمل المشترك الاقتصادي الأسبوع الماضي ورايحين للجلسة أيضا. ومن خلال هذا التواصل نستطيع أن احنا
Tabii ki aramızdaki iletişimle birlikte ve birlikte çalışmakla içgüdüm olarak da daha fazla fırsatlara imza atmamız söz konusu.
نستكشف أيضا فرص أكبر للتعاون وتعزيز العلاقات بين الشعبين الصديقين.
İşbirliği ve aramızdaki ilişkilerimin dost ve kardeş ülke Türkiye ile aramızdaki ilişkilerin pekişmesi yönünde elimizden gelen gayretleri ortaya koyacağız.
Teşekkür ediyorum.
Maalesef dün geceki saldırı ilk saldırı değildi. 17 Ocak'ta ve 24 Ocak'ta Birleşik Arap Emirlikleri'ne yönelik, Abu Dhabi'ye yönelik saldırılar olmuştu. Hatta Suudi Arabistan'a yönelik saldırılar olmuştu. Bu saldırıları biz şiddetle kınadık. Yine bu sabah, bu gece bir saldırı oldu. Bunlar doğrudan sivilleri hedef alan, ki ilk saldırıda bir Pakistanlı, iki Hindistanlı da vefat etmişti. Sivillere yönelik terör saldırısıdır. Biz Türkiye olarak her türlü terörün karşısındayız. Bunu açılış konuşmamda da söyledim. Ve Birleşik Arap Emirlikleri ve hedef olan ülkelerle Suudi Arabistan dahil dayanışma içinde olduğumuzu da telefon görüşmemizde ve yaptığımız açıklamada vurguladık. Tüm sorunların siyasi yöntemle çözülmesi gerektiğine inanıyoruz. Yemen'deki sorunun, Suriye'de, Libya'da, tüm bu bölgemizde, kendi coğrafyamızda, İslam dünyasında yaşanan sorunların barışçıl bir şekilde siyasi yollarla bir an önce çözüme kavuşturulması gerekiyor. Ve bu tür terör saldırıları da buna hizmet etmez. Tam tersi çatışmaları daha da körükler. Biz bu konuda dost ve kardeş ülkelerin yanındayız.
السؤال الأخير الأخت تمام.
Son bir soru Tam Hanım soracaklar.
تمام أبو صافي من صحيفة الأيام.
Tamam Safi, El Eyyam gazetesinden Sayın Bakanlarım.
سأبدأ مع سعادة الوزير التركي ضيفنا.
Konuk Dışişleri Bakanı'ndan bahsetmek istiyorum.
ذكرت في كلمتك هناك فتور
Siz konuşmanızı yaparken biz sizin bir ılama söz konusu, bölgede bulunan bazı ülkelerle arasındaki ilişkilerin biraz soğukluk söz konusu'ndan bahsettiniz.
هل في طور إعادة التقارب والتفاهمات مع الدول، دول المنطقة لا سيما السعودية؟
İleriki zamanlarda Türkiye'nin bölgede bulunan ülkelerle birlikte, özellikle Suudi Arabistan'la birlikte ilişkilerin ısınması, normalleştirilmesi yönünde bir teveccüh var mı?
وهل هناك زيارة قادمة إلى السعودية من قبل فخامة الرئيس أردوغان؟ وسؤالي الآخر، لديكم اجتماعات، هل هناك دور دفاعي لتركيا في المنطقة فيما لو لا سيما هناك تغير في شكل الصراع الذي تقوده إيران عبر الحوثيين؟
Zira Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ziyaretleri söz konusu ileriki zamanlarda olacak. Aynı zamanda da Türkiye'nin bölgede savunma alanında herhangi bir rolü vardır. Zira çatışmanın da bir yönü değişmiş vaziyette. Zira İran tarafından ve Husilerle birlikte ortaya konmuş olduğu bir çatışma yönü söz konusu.
وسؤالي أيضا الوزير الزياني، اليوم السعودية والإمارات تتعرض لهجمات، لا نزال البحرين يتعرض لهجمات حوثية، هل لديكم استعداد أو تفاهمات دفاعية مع حلفائكم؟
Ve benim sorum Zeyani Beyefendi'ye. Siz de biliyorsunuz mesela Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan belli başlı saldırılara maruz kalmakta. Siz Bahreyn olarak siz hazır mısınız müttefiklerinizle birlikte buna karşı gelme konusu noktasında?
Çok teşekkür ediyorum. Evet, konuşmamda da söyledim. Maalesef Bazı kardeş ülkelerle ilişkilerimizde soğukluklar yaşadık. Şunu samimiyetle söylemek isterim ki ne bugün ne de dün bizim bu bölgedeki kardeş ülkelerle ikili bir meselemiz hiçbir zaman olmadı. Ama bölgesel dinamikler öyle gerektirdi, olabilir. Önemli olan bu soğukluğu gidermek, ilişkileri tekrar rayına koymak, eskisinden daha ileri noktaya götürmek. Mısır'la bir diyalog süreci başlattık ve Dışişleri Bakanları Yardımcısı düzeyinde iki toplantı gerçekleştirdik. Diğer temaslarımız da devam ediyor. Dışişleri Bakanı Semih Şükrü kardeşim de zaten biz her platformda görüşüyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri ile daha sonra başlamamıza rağmen daha çok mesafe kat ettiğimizi söylemek isterim. Karşılıklı ziyaretlerimiz oldu. Veliaht Prens Muhammed Bin Zayed'in Ankara ziyareti son derece başarılı geçti. Benim yine Dubai, Abu Dhabi ziyaretim keza son derece samimi bir ortamda tüm konuları konuştuğumuz bir ziyaret oldu. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız 14-14 Şubat tarihlerinde Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret edecek. Biliyorsunuz Dubai Expo devam ediyor ve sanırım 15'inde bizim de milli günümüz olacak. Son dakikada katılmamıza rağmen orada olmak tabii her şeyden önce kendi başına anlamlıdır. Suudi Arabistan'la da aynı şekilde diyalog sürecimiz devam ediyor. Dışişleri Bakanı Faysal kardeşimle 2-3 defa görüştüm. Değişik düzeyde arkadaşlarımızla temasları devam ediyor. Arzumuz Suudi Arabistan'da da ilişkilerimizi eski günlere, hatta daha iyi günlere döndürmek ve de geliştirmek. Bu konuda da ben inanıyorum ki önümüzdeki süreçte olumlu gelişmeler olacaktır. Ve biz bölgenin bütün olarak bölgenin istikrarı ve huzuruna her türlü katkı yapmaya hazır olduğumuzu her zaman söylüyoruz. Türkiye olarak son yıllarda savunma sanayi alanında çok büyük yatırımlar yaptık. Ve savunma sanayi ürünlerimize de bölgeden çok büyük ilginin olduğunu da görüyoruz. Bu anlamda da bölge ülkelerinden gelen talepleri, onların savunma gücünü aynı şekilde geliştirmek için gelen talepleri yapıcı bir şekilde, olumlu bir şekilde değerlendiriyoruz. Teşekkür ederim.